Merhaba. Aral Pnömatik olarak biz havalı tabanca ve kirko tamiri yapıyoruz. Gelen ürünleri, gelen tamirleri burada takip fişi açıyoruz. Takip fişi açtıktan sonra bir tane böyle kart yazıyoruz ve müşterimizin ismini yazıyoruz. Burada kirkolarımız var. Bunlar kayıtları alınmış. Burada kontrolleri yapılıyor, bakımları yapılıyor. Gel böyle. Kaydını açtığımız tabancanın burada bizim test ünitemiz var, test makinemiz. Test makinemizde takıyoruz tabancayı. Bu tabanca şu anda şu gördüğünüz mili sıyırmış. Burada yine de emin olmak için burada tezgahta bu ürünü söküyoruz. Burada dağıtıyoruz ürünü. Görüyorsunuz bu ürünleri. Sonra sizi arayıp fiyat bilgisi veriyoruz. Sizin onayınızla beraber siz yapın dediğiniz takdirde burada gördüğünüz gibi makineleri dağıtıyoruz, yıkıyoruz, temizliyoruz. Sonra tamirleri yapıyoruz. Yine tekrarında en son olarak burada bir daha tork testini yapıyoruz yine makinede. Ondan sonra kargoysa kargoları paketleyip size gönderiyoruz. Teslim alınacaksa size bilgi veriyoruz. Diyoruz ki tamiriniz yapılmıştır. Buyurun gelin makinenizi teslim alabilirsiniz diyoruz. Firmamız Aral Pnömatik 0543 365 10 15.